Bravo kedi, bravo, oldu mu? Bak şimdi annem bak orada. Öbür anneler de aşağıdaymış. Çatı katında doğum yapan anne şimdi zemin katında doğum yapmış. Aşağıda da seçim sonrası sokak temizleyen su aracı var. Demin de annelik içgüdüsüyle yavrularına be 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 diye şey yaptı. Aracı çektirdi. Bravo, oldu. Aracı çektirmedi de yavrularını çekmiştir. Hani yavrularına gelmeyin gelmeyin dedi yani. Bravo. Oldu mu? Hep çatı katına çıkıyordu. Birazcık da zemin kata çıksın. Bravo. Bravo kedi, oldu mu? Bütün dişi kediler de bizim apartmanda. Olur mu öyle kedi? Bak. Böğürüyor bak. Buraya. Eve girmesin de. Nerede böğürürse böğürsün, aynen. Bravo. Burada yeteri kadar kedi var. Bak. Bunun da kızışması gelmiş ha. Ondan böğürüyor. Böğüren böğürüyor. Bu saatte kızışılır mı? Bu sonbahar gelmiş artık. Anasının sesini duydu, ona böğürüyor herhalde. Ondan geliyordu. Bravo kedi, bravo, oldu mu? Sen bize bakalım, bize bize. Bir tane kediden 6 tane yavru oldu. İki iki seferde üçer üçer. O 6 yavrunun, hatta bu üçüncüyü sayarsak belki onda da 3 tane doğurdu.
12 yani orada neredeyse. Ya yarısını aldık. İçeri erkeklerini çıkardık. Ama artık dördüncüye, beşinciye olmaz. O vahşi kedi de kısırlaşmıyor. Tren de yok. Olay bu kedi. Olay bu, anladın mı? Olay bu. Aferin. Bravo. Oo, bravo.